Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün oldukça heyecanlıyım demek isterdim ama maalesef ki artık heyecan meyecan kalmadı. Zira bu görüntünün benzerini, bu videonun benzerini daha aslında ben dün çekmiştim. Ve dün de zaten kutu açılışında falan yaptığım o heyecan da gitti açıkçası ama yine de o görüntüleri paylaşacağım. Kameramın ve mikrofonumun azizliğine uğradım arkadaşlar. Mikrofon, yaka mikrofonunu kullanmamıştım ve Rode Wireless Go'yu direkt yakama takarak kullanmıştım. Ses inanılmaz derecede bozuk çıkmış, hışırtılar mışırtılardan gerçekten de arkadaşlar. Bunu Rode Wireless Go'nun uzun kullanım testinde zaten ekstradan belirteceğim. Onu da izlemenizi öneririm. Bunun dışında kameramın dijital sabitlemesini de kapatmıştım ve kapattığım için de sanırım kamera biraz titremiş. Her böyle hareketimde biraz masaya falan bilgisayarı koyduğumda kutusuyla falan baya bir titreme gördüm açıkçası ve içime sinmedi. O yüzden ben de yeniden çekmeye karar verdim. Lafı çok fazla uzatmadan direkt konumuza gelelim arkadaşlar. 3 hafta önce sipariş etmiş olduğum 21,5 inç büyüklüğündeki 4K iMac pazartesi günü itibariyle geldi ve o günden sonra da bir türlü fırsat bulamadığım için bir video çekemedim. Açılış videosu çekemedim açıkçası. En azından bugün için araya bir kutu açılış ve özellikler videosu sıkıştırmak istedim. Daha detaylı videoda tabii ki gelecek arkadaşlar. En azından daha detaylı bir anlatım videosu ve görsellerle süslenmiş olan videoda gelecek. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar kutu açılış videosunu anlatmış olduğumdan dolayı dün yapmıştım ve dün yaptığım için de o diğer çok fazla bozuk olan görüntüleri silerek şimdi kutu açılış videosunu isterseniz dünkü görüntülerden vereceğim. Zaten aynı yerde çekmiştim, gene aynı kıyafette üzerimde vardı. Sadece görüntülerde biraz bozukluklar olursa, titreme ve seste bozukluklar olursa en baştan kusura bakmayın diyorum, özür diliyorum. Şimdi isterseniz gelin bir kutu açılışını yapalım. Ama öncelikle şöyle bir alayım. Evet arkadaşlar, kutu bu şekilde 21,5 inç iMac. Bu arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. 2020 modeli bunun yokmuş. 2020 yılında satın alınmış olmasına rağmen bu bilgisayarlar 2019'da üretilen modeller oluyor. Bu konuda bilginiz olsun. 2020 model yalnızca 27,5 inç iMac'ler oluyor arkadaşlar. 21,5 inç iMac'lerde 2020 model yok. Şimdi gelin isterseniz dünkü çekmiş olduğum kutu açılış videolarına bir bakalım. Daha sonra devam ederiz. Arkadaşlar ilk olarak üzerinde bulunan güvenlik bandını açıyoruz. Evet.
Ben şu anda yan tarafına geçtim. Yan tarafından göstereceğim size açılışını. Zira kutuyu açmak için kutuyu yan yatırmak gerekiyor. Kutusunu açtığımızda arkadaşlar ilk etapta üzerinde hemen görebileceğiniz gibi kablosuz klavye ve mouse'u bulunduğu kutusu çıkıyor arkadaşlar. Bu kutusunu koyalım. İlk etapta bir bilgisayara bakalım. Öncelikle iMac'i çıkartalım. Şu şekilde açtığımızda arkadaşlar yatay olarak açtığınızda zaten içinden iMac çıkmış oluyor açıkçası. Tutarak şu şekilde koyabilirsiniz. Ve şimdi şöyle arkasına geçeyim. Ve arkadaşlar şu an ilk etapta arkadaşlar üzerini çıkartalım. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde tasarım olarak gerçekten çok güzel göründüğünü söylemeliyim. Belki de kullandığım ilk iMac olduğu için de olabilir, bilemiyorum ama gerçekten çok beğendim. Ve şu andaki bu duygumun aynısını zaten tişörtümde de görmüşsünüzdür. Commodore 64 tişörtüm var. 12 yaşındayken babamın bana satın almış olduğu bir Commodore 64 bilgisayarımda aynı heyecanı yaşamıştım. Emin olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar birlikte ekran jelatinini çıkartmamız gerekiyor. İsterseniz kamerayı biraz daha yaklaştırayım. Hep birlikte ekran jelatinini çıkartalım. Çıkartıyoruz, açıyoruz jelatinlerini. Bir de alt taraflarında var. Evet arkadaşlar, ekran jelatini de aldık. Şimdi arkadaşlar dilerseniz bir de Magic klavyesi ile Magic Mouse 2'ye bakalım. Şu şekilde göstereyim. Şöyle sürmeli şekilde kapağını açarak İçinden arkadaşlar ilk etapta mouse'una bakalım. Bende daha önceden Magic Mouse 1 vardı. Bu bilgisayarı sipariş ettikten sonra sattım arkadaşlar. Nasıl olsa Magic Mouse 2 gelecek diye bunu da direkt kullanmaya başlayacağım. Kullanım konforu olarak pek fazla fark olacağını sanmıyorum. Zira tasarım olarak bile aynı. Herhangi bir şey yok. Farklılıklar göremedim açıkçası. Neyse böyle bırakalım. Onun dışında bir de şu şekilde arkadaşlar klavyesi var. Bir de bunun arkadaşlar yan tarafta sayısal tuş takımı olan klavyeleri var. Onlar biraz daha uzun. Onları özellikle iş yerlerinde kullanmak isteyenlere önerebilirim. Yani iş yerinizde kullanmak istiyorsanız özellikle o şekilde sayısal tuş takımıyla birlikte olan, yani biraz daha uzun sürümünü satın alabilirsiniz arkadaşlar veya o şekilde sipariş verebilirsiniz. Şu şekilde. Evet. Onu da şöyle açtık mı arkadaşlar, oldukça hafif olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şöyle yaparsam daha net gözükür sanırım. İnce ve oldukça şöyle şu şekilde yapayım, parmağımla kıyaslayabilirsiniz. Ve oldukça da hafif. Arkasında yine her zaman gibi Apple logosu var. Bu şekilde koyduktan sonra arkadaşlar geri kalan mesela bakmış olduğumuz zaman bu şekilde bir bakalım bu neymiş. Kullanım kitapçığı olabilir. Evet arkadaşlar, kullanım kitapçığı var ve aynı zamanda bir adet bu nedir? Bakalım. Evet, sanırım silme bezi. Bir adet silme bezi çıkıyor içinden arkadaşlar. Ama gerçekten kaliteli bir bez olduğunu söylemeliyim. Düşünmeden söyleyebilirim arkadaşlar. Onu kullanırız. O yüzden kalsın, açıkta kalmasını istiyorum şöyle. Onun dışında arkadaşlar bir de kutunun içinden bir adet Lightning kablo çıkıyor. Hali hazırda iPhone kullananların zaten vardır ama ekstradan bir kablo çıkması da bence artı bir avantaj. En azından yedek olarak kullanabilirsiniz. Bu Lightning kablo klavyeyi ve mouse'u şarj etmek için kullanılıyor arkadaşlar.
Arkasına baktığımızda ise arkadaşlar tam ortasında bir güç girişi bulunuyor. Ondan sonra sırasıyla Ethernet yuvası, 2 adet Thunderbolt 3 yuvası, 4 adet USB-A yuvası, onun yanında kart okuyucu ve ondan sonra da en son olarak tabii ki kulaklık çıkışı bulunuyor.
En sağ arka tarafında ise açma kapama tuşu bulunuyor.
Evet, geldik bir videomuzun daha sonuna ama bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Bu sadece bir kutu açılış ve ön izlenim videosu gibi bir şey oldu. Daha detaylı video tabii ki gelecek. Sizlerin de bu gelecek olan detaylı videoda görmek istediğiniz veriler varsa 21,5 inç 4K i5 işlemcili iMac hakkında en azından bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz yerler varsa yorumlar bölümünden yazabilirsiniz. Ve görmek istediğiniz yerler varsa diğer detaylı inceleme videomda onları da değinebilirim arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz ve aynı zamanda da aşağıda bulunan beğen butonunu kullanarak da bu desteğinizi gösterebilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.